Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Herkesin hayatında her şey yolundadır diliyorum. Bugün sizler için hayatınızda bulunduğunuz süreçlerle ilgili, içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili mesaj almak istedim. Instagram'da da şu anda zaten problem var. Orada da aslında günün mesajı gibi işte bazen kısa kısa videolar da yayınlıyordum ama bugün YouTube üzerinden böyle bir açılım yapmak istedim sizler için. Zaten Instagram'da şu an kapalı ama buradan daha detaylı bir şekilde izleyebilme imkanımız var. Eğer karşılaşanlar olurlarsa, abone olurlarsa sevinirim bu arada. Şimdi bakalım içinde bulunduğumuz süreçlerle ilgili, hayatımızla ilgili neyin farkında olmalıyız, neyi bilmeliyiz diye soracağım. Bakalım 3 tane deste kullanacağım bunun için. Tarot destesi ve nokta destesi ve işaret kartlarından da mesaj alacağım sizler için. Bakalım ne diyecek bize kartlar bugünün enerjisinde. Siz de içinizden niyet alabilirsiniz. Evet, beni izleyen, beni takip eden takipçilerim için niyet alıyorum. <clears throat> Kolektifteki <clears throat> kişiler, yani bu beni izleyenler, karşılaşanlar için niyet alıyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Kim ne zaman karşılaşırsa o zaman uyumlansın. <clears throat> Kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu süreçlerle ilgili sistemden alması gereken mesaj nedir? Neyi fark etmeliler hayatlarıyla ilgili, neyi bilmeliler? Evet, 9 kart olarak açacağım yine. Evet, bunun için nokta destesi kullanıyorum. <clears throat> Evet, kolektifteki kişilerin sistemden alması gereken mesaj nedir? Bugünün enerjisinde neyi fark etmeliler, neyi bilmeliler hayatlarıyla ilgili?
Evet, işaret destesini de kullanacağım. Bugün için işaret destesinden de bir mesaj almış olalım. Kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu süreçle ilgili sistemden alması gereken mesaj nedir? Evet, bununla ilgili de bir tane kart çektim. O da bize mesajı versin. Evet, şimdi bakalım deste bize neler söyleyecek. Alt sıra tam olarak gözükmüyor ama onu okuma yaparken söyleyeceğim. Şimdi orta sırada bize aslında içinde bulunduğumuz andaki durumumuzu gösteriyor. Şu an mevcutta, yani şimdiki durumumuz ne haldeyiz, nasıl durumdayız onu söylüyor. Alt sıra yakın gelecek. Aslında buradan da okuyabiliriz. Evet, şimdi şöyle andaki ben durumunuzdan bahsedecek olursam içinde bulunduğumuz süreçlerle ilgili dedim. Neyin farkında olmalıyız? Şöyle para prensi kartı geldi merkezde. Aslında biz kendimize dürüst müyüz? Önce bir onu soralım. Para prensi kartı ve hilekar kartı birlikte geldi. Evet, bazen hayatımızda insanlar da bize dürüst olmayabilir ama burada biz kendimizle ilgili bir şeylerin farkında olmamız için, bu açılımı yaptığımız için burada diyor ki yapmak istediğimiz, hayatımızla ilgili yapmak istediğimiz bir şeyler var. Ama bunun için kendimize dürüst müyüz? Yeterince dürüst olmayabiliriz bu konuyla ilgili. Çok istiyoruz ama yeterli olmadığımız bazı durumlar olabilir. Öncelikle hilekar kartı, yani kendimize karşı dürüst olmadığımızı bize söylüyor. Yani inkar ediyoruz içimdeki durumumuzu. Öncelikle bir hayatımızın içindeki durumlarla bir yüzleşmemiz gerekiyor. Biz hani ne durumdayız, gerçekler ne? Önce onu bir fark etmeliyiz. Bir kere ben burada Şöyle, evet, hayatın içerisinde yakın geçmişte endişeli olduğunuz, kendinize dert edindiğiniz, belki uykusuz geceler geçirdiğiniz ve hatta burada diyor ki özlediğiniz birisi var geçmişten, onu kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Aslında tam olarak kaybetmiş sayılmazsınız. Çünkü buradaki kartlar bize der ki henüz ayakta duran kupaların da var. Sen üzülüyorsun ama tam anlamıyla kaybetmiş değilsin. Arkana bir dön bak. Aslında hala görüşüp kavuşabilirsin belki de. Burada evet özlemini çektiğiniz, kavuşamadığınız birisi var şeklinde gözüküyor. Şimdi yakın geçmişe baktığımızda özellikle belki bir ayrılık süreci olabilir. Kılıç altılısı ve denge kartı. Evet, bir içinde bulunduğunuz belki bir mekandan ayrılmış olabilirsiniz. Belki bulunduğunuz durumdan, bulunduğunuz yerden uzaklaşmış olabilirsiniz. Bu da sizin dengenizi kaybettirmiş olabilir yakın geçmiş içerisinde. Bu durumdan dolayı Kupa Kraliçesi ve Ayna kartı, kendinizi çok duygularınızın içerisinde yaşıyor olabilirsiniz. Kupa Kraliçesi duygularını çok fazla içinde aslında yaşayan, duygularını ya da işte isteklerini karşı tarafa çok ifade edemeyen, aslında çok da merhametli bir dişil enerjiden bize bahseder. Sen şikayet etmek yerine burada ayna kartı bize yargılamaktan bahseder. Yani kimseyi yargılamak, kendimizde olmayan bir şeyi başkasında göremeyiz. Yargılamaktan uzak durup biz duygularımızı olduğu gibi ifade edebiliyor muyuz? Buna bakmalıyız. Hemen akabinde Tılsım 4 ve Şifa kartı, para dörtlüsü, yani para dörtlüsü içinde bulunduğumuz durumla ilgili gerçekten bir şeyleri sıkı sıkıya tutup tuttuğumuzu bize söylüyor. Ama buradaki bir şeyleri sıkı sıkı tutmak bize iyi geliyor mu? Esnemeye ihtiyacımız olabilir. Dolayısıyla burada sevgilinin eğer biraz daha esnek davranabilirsek, hayatımızla ilgili her şeyi böyle takıntı boyutunda saplanıp kalmazsak ona, alanımızda şifa enerjileri, sevginin iyileştirici gücü bizimle olabilir. Son sıraya baktığımızda aslında evet içinde bulunduğumuz durumlarla ilgili kendimizi yoran enerjilerle bir kere kendimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Kendimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Gerçeği olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Her ne kadar özlediğimiz durumlar, duygusal anlamda dengesizlikler yaşasak da, bunlarla ilgili endişe duysak da olası yakın gelecek kısmına hemen destemi alıyorum. Son sıraya bakalım.
Olası yakın gelecek kısmında bakın içinde bulunduğunuz süreçle ilgili para kraliçesi, para üçlüsü ve değnek şövalyesi kartı geldi. Siz hedeflerinize doğru aslında çaba harcadığınız takdirde hayatın akışı içerisinde hedefe doğru ulaşabilirsiniz. Hatta istediğiniz aşka da ulaşabilirsiniz. Kendinizi şu an yalnız hissediyor olabilirsiniz. Ancak burada diyor ki hedeflerine doğru, çünkü sende o potansiyel var. Hedeflerine doğru ulaşabilirsin diyor. Evet, son olarak da işaret destesinden bir mesaj almak istedim. Gerçekten de güzel geldi aslında. Bakın şurada da bir şeyler için böyle sıkıyor kendini buradaki. Şu para prensi de özellikle hem kendinizi sıkıyorsunuz hem de kendinize bunu ifade etmiyorsunuz. Dolayısıyla işaret mesajı bize diyor ki seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven, yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver. Bu konuyu zamana bırak. Yani gerçekten son noktayı koydu, serbest bırak diyor. Yani seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa, yaradana güven. Gerçekten her şey aslında akışta sistemli bir şekilde ilerliyor. Sen şikayet enerjisinden çık. Olan olması gereken senin için en güzel şekilde gerçekleşecek. Ama sen dediğim gibi kendini, enerjini birazcık daha serbest bırak. Dolayısıyla şifa enerjileri senin alanında aktifleşecek dedi. Evet, ben bu şekilde böyle bir farkındalık okuması yapmak istedim sizler için. Umarım gerçekten karşılaşanlar için, onlar için bir ışık olur, yol olur kendi alanlarında, onlara ışık tutar diliyorum bu okuma. Eril dişil okuması da yapacağım. Hatta bugün yükleyebilirim. Şu an hazır buradayken, bu videoyu çekiyorken bir eril dişil açılımda yapmak istiyorum sizler için. Bakalım duygu durumları nedir? Bunu ayrı bir video olarak yayınlayacağım. Eril dişil duygu durumları onlar için de ayrı bir video yayınlamayı düşünüyorum. Evet, böyle. Altına uyumlandıysanız yorum yazmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca da bireysel danışmanlık almak isterseniz tarot biliyorsunuz her konuyla ilgili, yani içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili neyi böyle kararsız kaldıysanız, neyle ilgili doğru bir karar, belki farkında olmak istediğiniz şeyler varsa bunu görebiliyoruz. Yani bir öngörü şeklinde görebiliyoruz. Kehanet okuması değil, buna kesinlikle ben katılmıyorum. Ben bu şekilde yapmıyorum. Ancak dediğimiz gibi kendimizle ilgili olan, içinde bulunduğumuz süreçlerle ilgili aydınlanmayı tarot destesi bize bu konuda aydınlanmamıza yardımcı oluyor diyebilirim. Evet, görüşmek üzere. Bu video böyleydi. Karşılaşanlar abone olursa, takip ederse mutlu olurum. Herkese mutlu günler.